Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. HayvanSevenler Meziyet sayfası. Gördüğünüz gibi Bağyurdu ve çevresi Güvercin Sevenler ve Yetiştirme Derneği. Burada güzel bir mezatımız var. Zaten sabah Ali abiyleydik yine.
Aynen.
Değil mi? Güzel bir Mehmet abimizin salmasındaydık. Güzel bir çekimimizi yaptık orada da, o da ayrı. Şimdi bir Ali abimizi burada mezat yapıyor. Abi burada kaç senedir mezat yapıyoruz?
15-16 seneden beri yapıyoruz.
15-16 seneden beri sen yapıyorsun mezat.
Aynen öyle.
Hep burada mıydın abi?
Yok, bir aşağıdaydık. Kiraz alım satım yerinde. Onur abinin mekanı vardı, oradaydık. Sonra buraya taşıdık derneğe.
Ama hep Bağyurdu'ndaydık değil mi?
Hep Bağyurdu'ndaydık. Aynen öyle.
Bağyurdu'nda mezatı sen yapıyorsun.
Aynen.
Başka yapan yok bildiğim kadarıyla.
Yok.
Çok güzel. Kuşçuluk tarihini biliyorum ama yine soracağım. Ne zamandır kuş bakıyoruz?
Valla 5 yaşından beri bakıyorum bile.
5 yaşından beri bakıyoruz.
Aynen öyle.
Yani 30 seneye dayanıyordur değil mi?
Rahat.
Rahat rahat dayanıyordur. 30 senedir Ali abim kuş bakıyor.
Aynen.
Ve bunun hem üretiminde hem ticaretinde yer alan bir isim. Türkiye'nin farklı farklı yerlerine gitmiş. Türkiye'den de farklı farklı burada çevre illerden, ilçelerden misafirlerini ağırlıyor burada. Mezatımız yapılıyor. Ali abi şimdi birazdan mezat başlayacak.
Aynen.
Şimdi buranın bir ticari boyutu var. Değil mi?
Tabii aynen. Aynen.
Ticari bir boyutu var buranın. Şu anda piyasa durumu ne? Biz sabah konuştuk ama akşam bu videoyu mesela izlemeyenler olur.
Tabii aynen.
Buranın ticari durumu nedir? Yani piyasa ne durumda şu anda kuş piyasası? Yani üreticiyle tüketici memnun mu halinden sence?
Vallahi şu an memnun. Ben öyle görüyorum. Memnun yani.
Memnun.
Bu sene favori yaşadı ya.
Favori yaşadı.
Favori yaşadı abi.
Yani
İnşallah gelecek sene de aynı yaşar.
bu sene gerçekten değerine gitti o zaman.
Değerinde.
Yani üreticiler hak ettiği şeyi aldı.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Peki abi kuşta eksiklik var mı? Hani piyasada saya bulunmuyor, yenice bulunmuyor diye bir sıkıntımız var mı şu anda?
Dişiyi bulamıyoruz.
Dişi.
Dişi.
Dişi eksikliği var o zaman.
Her türlü, her türlü dişiyi bulamıyoruz.
O zaman dişi piyasada biraz daha fazlaya gidiyor şu anda.
Tabii.
Değil mi?
Yani aynen öyle.
Biraz daha değerli.
Tabii.
Yani mesela 500 alacaksan o 600-700 mü olur?
Rahat.
Değil mi?
Yani.
Hele bir de kalifiyeli dişi bulabilirsek damızlık, değil mi?
<laughs> Aynen.
Güzel oldu mu sıkıntı oluyor yani.
Aynen. Geçen şeye işte bir çift bir tane dişi satmışlar. Alaşehirler almış. 4000 liraya kara komple dişi almışlar.
4000 lira. Sadece kara komple dişi.
Tabii. Dişi.
Yani neleri var neleri.
Yani.
Peki abi burada kaç tür kuş satışa sunuluyor? Her tür kuş var mı? Sadece saya enice mi?
Ha. Hayır. Her türlü kuş çıkıyor bizim burada.
Her türlü kuş.
Her türlü.
Yani burada Türkiye'nin her tarafından gelip burada istediği kuşu bulabilir.
Aynen.
Mabere de var o zaman.
Var.
Taklacı da var.
Hepsi var.
Değil mi? Oyuncu kuşları da var.
Aynen öyle.
Mesela şey falan denk geliyor mu? Dönek tarzı.
Geliyor geliyor. Hepsi geliyor bize.
Anladım.
Zaten onlar getirmese bizi getiriyor. Çeşit olsun diye.
Yani bulundurmak zorundasın sen değil mi? Yani bu işi yapıyorsan her türlü kuşu bulundurmak zorundasın.
Aynen öyle. Mecbursun.
Çünkü buraya gelen herkes aynı tip kuşu beslemiyor.
Beslemiyor.
Değil mi?
Yani adam saya bakıyor, öbürkü enice bakıyor, öbürkü dönek bakıyor yani.
Aynen.
Hepsine hitap etmek zorundayız.
Peki abi şunu bir de bilgi verelim. Mezatımız Yazın da devam edecek galiba.
Aynen öyle. Yazlık yerimiz var işte.
Yazın da devam edecek.
Yazın böyle arkadaşlarla efsane dostane
Yazın da böyle. Zaten alanı çekeceğiz birazdan. Drone çekimi de yapacağız burada. Alanımız açık alan. Kapalı, kışın da kapalı alanı da var Ali abimin.
açık alan. Aynen. Kışın kapalı içerideyiz.
Tarihi de öğrenelim abi de hangi günler yapıyoruz?
Sadece yaz sezonu sadece pazar günleri yapıyoruz.
Yaz sezonu sadece kışın.
Kışın perşembe pazar yapıyoruz.
Abi yaz sezonu sadece pazar günü burada Ali abi saat 9.30-10 sularında ihale başlıyor bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle.
12, 12.30'a kadar yani resmi saat neyse 10'a kadar devam ediyor.
Aynen.
Güzel bir ihale olacak burada. İnşallah biz de çekeceğiz.
İnşallah inşallah.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı abi? Yavaş yavaş ihaleye geçeceğiz galiba.
Geçeceğiz.
Misafirlerimiz geldi.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen.
Var mı bize söylemek istediğin bir şey?
Yok sağ olun, teşekkür ederim. Abi mavi şeş yakalanmış beyler. Abi serbest fiyat serbest. Ver fiyat. Yap açılış. Abi serbest fiyat. Mavi şeş yakalanmış abi tutak.
Desene oğlum 50 lira.
Fiyat serbest. Serbest açılış. Var mı abi buna fiyat? Var mı buna açılış? Bir tane iki tane kuşu olan gelsin abi.
Garanti.
Oyunlu.
Oyunlu.
Abiler garanti oyunlu bir tane mor. Erkek. Abiler 200 lirası var. Abiler 200 lirası var. Garanti oyunlu ayağında markası var. Var mı abi 200'ü geçen? Var mı 200'ü geçen? 200. Abi kaldığı yerde 200 liraya.
Bunlar böyle eşli. Hazır yumurtadan kaldırdım.
Abi yavru yumurta garantili bir çift.
Oyun manyak dişiye.
Dişi garanti oyunludur abi bu. Kırmızı erkeği. Abiler bunlara var mı fiyat? Kuş süreceğim oynatacağım diyen abi. Dişi hazır. Var mı abi fiyat? Var mı bunlar açılış? Fiyat var mı abi bu çifte? Kaç para bunlar?
Güzel abi.
Abi aldım diye 300 lira hazır eşli. Dişi garanti oyunlu. Var mı abi 300'e yakın? Var mı 300'e yakın? Abi beyaz mısır erkek tozluk yok. Fiyat serbest. Tek erkeğe fiyat. Tek erkeğe açılış. Var mı abi bu erkeğe fiyat? Var mı bunun açılış? Kaç para bu? Abi aldım diye 150 lira. Tozluk yok. 100 var mı? 100. 100 lirası var. 20 takviyesi var. 120 abi orası. Gönüllü lazım abi. 30 takviyesi var. 150 abi orası. Başkan kaka var bak bunların.
Yok yok bu çocuğun. Abi milli kuşlardan bir tane. Çandır abi, fiyat serbest. Serbest fiyat. Serbest açılış. Şşt. Var mı çandıra fiyat? Var mı açılış? Milli kuşlardan abi. Bak o filocuymuş bak. Filocuymuş. Kaç para abi bu? He? 50 liraymış abi bu. Aldım diyene. Abi bir tane iki tane alan gelsin bak. Al canım. Abi garanti oyunlu der. Şşt. Kanadı yoluk bir erkek abi mor. Abi garanti oyunlu diyor. Biraz sessiz abi. Abi serbest fiyat. Serbest açılış. Erkek abi garanti oyunlu. Kanadı yoluk. Var mı abi fiyat? Var mı bunun açılış? Aleykümselam. Kaç para bu birader?
Kaldı yerde abi.
Abi kaldığı yerde 100 liraya sat. 100. Ali 100. Abi cinsiyeti meşhur. Yap açılış al abi. İki tane çandır. Yap açılış al. Kaldığı yerde. Dışarıda. 50'si var. 80'i var. 100'ü var. 100 liraya sat. Gitti. Filo filo Arap. Nadir abi gelin. Şu Nadir abi bir bitireyim ya. 3-4 tane var Nadir abi de. 2 tane versin abi. Biri o galiba abi. Biri şu galiba abi. Biri de senin kutun olacak. Bir çift mi oğlum bu?
Değil.
Bir tane mi? Oğlum bu ne?
Taklacı.
Abi taklacı erkeği fiyat. Taklacı erkeği fiyat. Abi her çeşit her renk var. Taklacı erkeği fiyat. Taklacı açılış. Tek erkek abi. Var mı fiyat? Var mı taklacı seven? Abi beyaz. Paçasız. Fiyat. Var mı fiyat? Var mı açılış? Çorum çıplar diye geçiyormuş abi. Var mı fiyat? Var mı açılış?
%100 oyunlu. Erkek.
Dişi erkek. Erkek dönek garanti oyunlu bel kemerli. Abi fiyat. Var mı abi? Kaç? 100 lirası var. Garanti dönüşlü erkek. 100. Yakışıklı bir erkek abi. Kaç para bu?
Aldım diyene 400 liraymış abi. Dönüş garantiliymiş abi. Dönmedi mi telefon numaramı veririm, kuşumu geri alırım diyor. Var mı 400'e yakın abi? Var mı? Aynı yerde 200'ü var. 200'ü var. Olur biter parası mı 400?
50 almam.
Abi pazarlık ediyoruz. 350 son diyor. 350 son diyor abi. Abi 300 diyene takviyesi var. Var mı abi 300 diyen? Var mı 300? 200.
Tamam, bitti mi?
Abi çıkardığım kuşların hepsi oyun garantili. Eşli hazır. 350'si var. Garanti, uçkun ve oynak isteyen. Abiler 350'si var. 350'si var. Garanti oyunlu abi. Var mı abi 350'yi geçen? Var mı geçen? Abi kaldığı yerde bedava alıyorsun. 350 liraya sat. 400 liraya sat. Vallahi erken sıktım mermiyi. Yoksa gidiyordu. Yoksa gidiyordu. Üzülme abi. Al böyle. Oyunlu bir çift daha. Abiler fiyat. Bak çıkardığım kuşlar garanti oyunlu diyor abi. Var mı bunlara fiyat? Var mı oyuna uçurmak isteyen? Var mı abi fiyat? Var mı bunlara açılış? 300. 300. Abi geri götürmezler, 300 liraya sat. Tek dişiye 200 var. Takımı 300 liraya sat. Takım 300. Dönek sevenler sahneye abi, çakallar bir çift. Abiler fiyat. 400'ü var. 400'ü var. Erken ayağında markası var. 400. Var mı abi çakallara 400'ü geçen? Var mı geçen? 400. Alın. Abi aldım dene 500 lira. Çakallar erken ayağında markası var. Var mı abi 400'ü geçen? 450'si var. 500 diyen alıyor abi. Zilin sesi sizde. Var mı abi 450'yi geçen? Aleykümselam. Kaldığı yerde 450 liraya sat. Çakal gitti abi 450.
Şu kasabadan gelenlerden bak. Milli kuşlarımızdan var abi. Renkli renkli çandır. 4 tane mi abi?
2'de 3 tane posta kurması.
4-7 parça abi çandır. Fiyat. Serbest. Uçturacak olan varsa alsın abi. 7 parça. Çandır. Rengarenk var içeride bak. Sarısı moru patlıcan hepsi var. Fiyat. Ver 7 parçaya fiyat. Yap açılış. 7 parça. Çandır. Fiyat var mı abi buraya? Var mı fiyat? Var mı açılış? Çandır seven yok mu abi? Verecekler. Fiyat serbest. Var mı bunlar açılış? Vermesinler diyor. Daha var. Bir çift daha. Abiler bir çift daha. Arap olan dişi, Araboz olan erkeği abi. Fiyat. 500 var. 500 var. Abi garanti oyunlular 500. Bunlar da mı aynı? Aynı mı?
600'e bağlı.
Abi aldım diye 600 lira. 500 var. Var mı abi 500'ü geçen? Var mı geçen? Oyuncuya takviye lazım. Var mı oyuncuyu seven? 20 takviyesi var. 20 yaptık. 60 lazım. 50 var, 10 lazım. Hayırlı olsun abi 600. Bunlar oyuncu aldı, takviyeleri var abi dışarıda. 50 Tarık'ta var, 20 bende var, 100 takviyesi var dışarıda. İki tane dişi mi bu? Beyaz mı erkek? Abi bu dişi, bu erkek. Ayağında markaları var abi. Bunlara fiyat. Yavruya 200 var. Dişilik yavruya 200 var. Dişilik yavruya 200 var. Tek veriyor mu? Takım mı? Tek vermiyorlar, takım veriyor abi. Beyaza var mı fiyat? Beyaza var mı abi fiyat? Tek beyaza fiyat var mı? Beyaza fiyat yok. Tek dişi 200 var kardeş.
Beyazı da 200 var ya.
400'ü var böyle.
400 lira ikisini sat. Beyaz 200, dişi 200.
Sana kuş aldıracağız diye beyaz aldık bak görüyor musun?
Dişi bu mu? Bu mu?
Bu erkek dişi.
Abiler dişisi erkeği. Bunlara var mı abi fiyat? Dişisi Arap olan, erkeği süslü olan. Erkeği 250 var. Abi dişiliğe var mı fiyat? Dişi arıyoruz bulamıyoruz bak dişi.
Kuşları ben getirdim bak yolda almadım abi.
Dişi 200 var. Dişi 200, erkek 250 abi. Bunlar kaç para usta?
600 lira ver abi.
600 lira abi. 300 300 diyen varsa alsın abi. Ya da direkt 600 diyen. Kuşlar 450'de abi. Var mı abi 450'yi geçen? Erkek 250, dişi 200 arkadaşım burada. Sen deyim vereceksen sen biliyorsun. Abi hayırlı olsun. 4-5 tane kuş var adamda. Bunlar da oynak diyor bak.
Bir tane daha var.
Abi böyle. 500'ü var. Muhtemelen iki tane dişi olabilir. 1000 lirası var. 1000 lirası var. Kaç para bunlar usta? Abi bedava 1200 lira. Aldım diyene 1200 lira. Abi garanti oyunlu diyor bak. Muhtemelen iki tane dişi olabilir. 1100'ü var. 50 takviyesi var 1150. Abi 20 yaptım 30 lazım. Hayırlı olsun abi. 1200.
Kim aldı?
Arkadan arkadaşlar aldı. Hı?
Bu da oyuncu.
Dişim bu erkek.
Aynı kuşların kardeşi.
Bir kardeşleri daha var diyor bak böyle. Buna var mı fiyat? Var mı buna açılış? Aynı kuşlardan diyor abi oyuncu. Var mı abi buna fiyat? Var mı buna açılış? Fiyat var mı abi? İsmail abi getir kuşları abi.
Arkanda İsmail o zaman.
Tek. Abi mavi bozalı erkeği fiyat. Tek erkeği fiyat. Yakışıklı. Abiler fiyat. Var mı abi erkeği fiyat? Çok yakışıklı bir erkek abi. Mavi bozalı erkeği fiyat. Serbest açılış. Var mı bu erkeği fiyat?
Öyle mi? Tamam. Tamam o zaman abi. 190.
İsmail abi kaç para bu be?
50'den yaptım.
Abi aldım diyene bedava 200 lira. Süslü mavi bozalı erkek. 150'si var. Manisa'ya gidecek herhalde bu. 20 takviyesi var. Manisa'ya 30 lazım. Erkek. Hayırlı olsun abi 200. Cem abi de takviyeleri var. Abi böyle bir yakışıklı var. Mavi. Şşt. Fiyat tek erkek abi. Kırmızı bozalı uçuracak olan. Abi tek erkek fiyat. Tek erkek açılış. 200'ü var. 200. İsmail abi kaç para bu? Abi aldım diye 300 liraymış bu.
Ali sende 20 mi?
Yakışıklı diyor evet. Var mı abi buna 200'ü geçen? 250 var mı abi 250? Var mı 250?
Kafam karıştı var.
Çok güzel bir erkek. 250'si var. Koyuncu Ali'ye takviye lazım abi.
Çekiliş atarız abi.
Var mı koyuncuya takviye yapmak isteyen? Gönüllü. 50 lazım abi. Abi hayırlı olsun 300.
Ali sen mi aldın?
Abi dişilik. Dişilik. Abiler fiyat. Tek dişiliğe fiyat. Dişiye fiyat. Dişiye açılış. Var mı abi yavruya? Fiyat. 100 lira açtılar abi. 100. İsmail abi. Abi 100 liraya sat.
Ali kaç?
100. 100 lira. Abi eşli hazır takkacı seven. Takkacılara fiyat. Biraz sessiz lütfen. Abi rica ediyorum. Sessiz. Takkacı eşliğe fiyat. Arap erkek. Sabuni dişiye fiyat. Var mı takkacılara fiyat? Var mı açılış? Eşli hazır. Kaç para bunlar İsmail abi? Kaç para bunlar? Abi aldım ben eşli 150 lira. Eşli 150 lira. Takkacı hazır.
100 nerede 100? Geldi mi? Geldi.
Var mı 150'ye yakın fiyat? Var mı yakın fiyat? Tamam İsmail abi. Engin abi muhabbet mi edelim, kuş mu satalım abi?
Al terbiyesiz. 200 mü kaçtı?
200 bunlar.
Dişi, erkek.
Abi dişisi erkeği. Karalara fiyat. Karalara fiyat. Dişisi erkekten büyük. 500'ü var. Dişisi erkekten büyük. 500'ü var. Kaç para? Abi aldım diyene 750 lira. 600'ü var. Dişi bu diyorlar bak. 600'ü var. Var mı abi 600'ü geçen? Var mı 600'ü geçen? Bunu mu? En son?
700 olur.
Abi 50 çekerim en son 700 olur diyor. 600'ü var. Direkt 700 liraya sat. 700.
Bunu mu?
Abi ince ince çalışmışlar, böyle bir şey çıkmış. Fiyat. Sarı bozalıya fiyat. Sarı bozalıya açılış. 300'ü var. 300'ü var. Yakışıklı kaç para abi?
800 lira abi.
Yakışıklının olur parası 800 liraymış abi. 500 var mı abi? 500. Var mı 500? Sıranın ortasında yapmayalım, ayıp olur. İşim bu.
Vallahi ikisi de erkek galiba.
Abi böyle. Fiyat. Serbest açılış. Var mı bunlara fiyat? Var mı bunlara açılış? Fiyat var mı fiyat? Serbest açılış. He? Turgutlu. 200'ü var. 200'ü var. 200'ü var. Kaç var?
50 daha bul ya.
Abi 250 liraymış burası.
Ben kuşlara yem bile veremiyorum ya bakın.
Var mı abi 200'ü geçen? Var mı 200'ü geçen? Abi 200. He? Hayırlı olsun. 250.
Takım hazır.
Kulak anahtar eşli diyor abi. Kapak altı tozluk yok. Kulak anahtarı fiyat. Mısırlar açılış. Var mı abi fiyat? Var bunlar açılış. Güzel bir takım. Kapak altı tozluk yok. Var mı abi fiyat? 300 303 yerde var. 350 352 yerde var. 400'ü var. 400'ü var.
600 lira abi.
600 liraymış abi. Mısır'a zam geldi abi. 450'si var. 450'si var.
Yakından bakabilirler abi.
Gelip yakından inceleyebilirler kuşları diyor abi. 500'ü var. 600 diyen zilin sesinde abi. 600 diyen alıyor abi. 500'ü geçen var mı abi? Var mı geçen? Adem abi takviye yapmak isteyen var mı abi? Yeni mezatçılardan abi.
Yeni kan lazım bana 50 yap.
50 takviyesi var abi, son 50 lazım. Ali Beyli Spor gidecek abi. 50 lazım. Takviye istiyor adam. Kaş gözü yapıyorsunuz. Yaptım, hayırlı olsun 600.
Bana ne bakıyorsun? Hazır takım eşli.
Hazır takım eşli, düz eniceler, tozluk yok. Abiler fiyat. Tozluk yok. Fiyat. Serbest açılış. Var mı abi eşli? Var mı fiyat?
550 lira can abi, 50 bende.
Var mı fiyat? Var mı açılış? 400'ü var.
50 daha burada.
450'den alsın diyor abi. 400'ü var. 400'ü var. Var mı abi 400'ü geçen? Var mı geçen? Dernek 20 yaptı, 420 abi orası. 30 lazım. Gönüllü lazım. Var mı gönüllü abi? 30 takviye lazım abi. Yeni kuşçu bir arkadaş alacak abi. Var mı gönüllü? Gönüllü lazım. Engin Bey 420. Abi son 30 lazım. Pamuk eller cebe, gönüllü lazım. Satalım alalım, ekonomiye can verelim abi. Hayırlı olsun abi. 450. 20 takviyesi bizde abi.
Erkek dişi.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.